Sinema tarihi notlarına hoş geldiniz. Bugün Stanley Kubrick ve Robert Altman gibi iki dev yönetmenin sinemalarına e, yakından bakacağız.
Evet.
İkisi de hani geleneksel kalıpları epey zorlamış isimler, yenilikçi anlatımlarıyla sadece Amerikan değil, bence dünya sinemasına yön vermişler.
Kesinlikle öyle. Yani ikisi de çok etkili ama tarzları inanılmaz farklı. Bir yanda Kubrick var, o müthiş titizliği, her şeyi hesaplaması.
Satranç oyuncusu gibi adeta.
Aynen öyle. Diğer yanda Altman daha böyle e, rahat, kaotik, kalabalık hikayeler anlatıyor. İşte bugün biraz bu iki farklı dünyayı, sinemalarının neden hala bu kadar güçlü olduğunu konuşalım diyorum.
Harika olur. Kubrick'le başlayalım o zaman. New York'ta doğuyor, Yahudi bir aileden geliyor, fotoğrafçılıkla başlıyor işe.
Evet, hatta okulda pek başarılı değilmiş galiba, kendisi söylüyor bunu.
Öyle mi? Bak bunu bilmiyordum.
Evet, okulda pek bir şey öğrenmedim diyor. Ama babasının aldığı o fotoğraf makinesiyle yeteneğini keşfediyor.
Sonra on yedi yaşında Look dergisine fotoğraf satıyor. O Roosevelt'in ölüm haberine bakan gazete satıcısı fotoğrafı. Çok hüzünlü bir karedir o.
Evet, oradan profesyonelliğe adım atıyor, sonra da işte kendi imkanlarıyla belgeseller çekiyor. Day of the Fight, Flying Padre gibi.
İlk kurmaca filmi Fear and Desire pek bilinmez belki ama eleştirmenlerin dikkatini çekmiş o zaman.
Ama asıl çıkışı The Killing, yani Son Darbeyle yapıyor. bin dokuz yüz elli altı. Bir hipodrom soygunu anlatılıyor ama nasıl anlatılıyor?
Farklı karakterlerin gözünden, ileri geri giderek.
Aynen. Seyirciye adeta bir bulmaca çözdürüyor. Ve Kubrick'in o karamsar bakışı da ilk orada hissediliyor sanki.
Bu filmle Hollywood'un dikkatini çekince de Paths of Glory, Zafer Yolları geliyor. Kirk Douglas başrolde.
Çok güçlü bir film o. Birinci Dünya Savaşı, Fransız ordusu, o anlamsız emirlere karşı çıkan askerler, ibret olsun diye kurşuna dizilmeleri.
Çok acımasız bir sistem eleştirisi var orada. Yani savaşın kendisi kadar o askeri bürokrasinin, generallerin anlamsız inadının eleştirisi de var.
Kesinlikle. O kadar etkili olmuş ki film, Fransa'da yıllarca gösterilememiş. Bu bile Kubrick'in savaş karşıtı tavrının ne kadar net olduğunu gösteriyor bence.
Sonra Spartacus. Büyük bir Hollywood yapımı bu sefer.
Evet ama ilginçtir, o filmin yönetmenliğine sonradan dahil oluyor. Kirk Douglas aynı zamanda yapımcı ve ilk yönetmen Anthony Mann'le anlaşamayınca Kubrick'i getiriyor.
Senaryoyu da Dalton Trumbo yazıyor. O kara listeden sonra ilk kez kendi adıyla yazdığı senaryo.
Aynen öyle. Çok önemli bir detay bu. Filmde kimler yok ki? Laurence Olivier, Charles Laughton, Peter Ustinov. Dev bir kadro. İspanya'da çekilen savaş sahneleri falan.
Ama bir Cecil B. DeMille Epik filmi gibi değil sanki, değil mi?
İşte farkı o. Kubrick burada daha özgürlükçü, hatta sosyalist diyebileceğimiz bir alt metin işliyor. Kölelerin isyanı, özgürlük mücadelesi. Peter Ustinov da Oscar aldı o filmle.
Spartacus'tan sonra da Hollywood'u bırakıp İngiltere'ye yerleşiyor ve bir daha da dönmüyor zaten.
Evet, sonraki tüm filmlerini İngiltere'de çekiyor. İlk filmi de orada Lolita, Nabokov'un kendi romanından uyarladığı.
Çok tartışmalı bir konu tabii. Orta yaşlı bir adamın küçük bir kıza olan tutkusu.
Ama Kubrick bunu hani sansasyonel bir erotizmle değil de daha çok kara mizahla ele alıyor. James Mason, Shelley Winters ve tabii Peter Sellers harika.
Peter Sellers'ın o filmdeki performansı gerçekten inanılmaz.
Ama Sue Liven'ın, yani Lolita'yı oynayan oyuncunun romandakinden daha büyük görünmesi biraz eleştirilmişti o zamanlar. Erotizmi azalttığı yönünde.
Anladım. Kara mizah demişken asıl zirvesi Doktor Strangelove galiba.
Ah evet, Doctor Strangelove or How I Learned to Stop Worrying and Love the Bomb. Orijinal adı da harika.
İnanılmaz bir film. Soğuk Savaş dönemi, nükleer savaş tehdidi, bu kadar ciddi bir konu ancak bu kadar absürt anlatılabilirdi herhalde.
Kubrick de öyle düşünmüş zaten. Başta ciddi bir film yapmayı planlamış ama sonra konunun vahametini ancak bir kara güldürüyle, hatta bir karabasan güldürüsüyle anlatabileceğini fark etmiş.
Peter Sellers yine döktürüyor tabii, üç ayrı rolde. Özellikle Doktor Strangelove karakteri unutulmaz. O eldivenli el, o tuhaf aksan.
Silahlanma yarışı, generallerin, politikacıların duyarsızlığı, aptallığı, hepsini müthiş bir şekilde hicvediyor. Ama gülerken bir yandan da için ürperiyor.
Bu endişe hali iki bin bir A Space Odyssey'de bambaşka bir seviyeye çıkıyor. Bilim kurgunun başyapıtlarından biri.
Kesinlikle. Beş yıl süren bir hazırlık dönemi var. Arthur C. Clarke'ın öyküsünden yola çıkıyorlar. İnsanlığın kökeni, evrim, uzay, yapay zeka, devasa konular.
Filmde neredeyse hiç diyalog yok gibi. Daha çok görsellik ve müzik ön planda. Strauss'un valsleri, Ligeti'nin o tekinsiz müziği.
Seyirciyi alıp görsel ve felsefi bir yolculuğa çıkarıyor adeta. Geleneksel bilim kurgu anlayışını tamamen yıkıyor. O monolit ne anlama geliyor? H A L bin dokuz yüz neden çıldırıyor? Sonundaki o yıldız çocuk imgesi?
Cevap yok, sadece sorular var. Kubrick bize düşünmemiz için malzeme veriyor sadece. Özel efektleri de o dönem için devrim niteliğinde. Oscar'ı da oradan almıştı zaten.
Evet, teknik olarak da bir zirve. Sonrasında gelen A Clockwork Orange, yani Mekanik Portakal ise yine çok rahatsız edici bir film.
Anthony Burgess'ın romanından uyarlama. Geleceğin İngiltere'sinde geçiyor ama aslında günümüz toplumunun şiddet eğilimini sorguluyor.
Şiddet bağımlısı Alex'in hikayesi.
Malcolm McDowell'ın o performansı. Film, Alex'in önce şiddet uygulamasını, sonra devlet tarafından tedavi edilip şiddete karşı tiksinti bir yer hale getirilmesini ama en sonunda kendisinin şiddet kurbanı olmasını anlatıyor.
Bireysel şiddet mi daha kötü yoksa toplumsal devlet eliyle uygulanan şiddet mi? Bu soruyu soruyor sanki.
Aynen öyle. Toplumsal olanın daha ürkütücü olduğunu ima ediyor gibi. Yine klasik müziği çok etkili kullanıyor. Beethoven'ın dokuzuncu Senfonisi mesela.
O filmden sonra dinleyince akla hep Alex geliyor.
İşte Kubrick'in gücü bu. Görsel ve işitsel öğeleri kullanarak seyircinin zihnine kazınıyor.
Sonra Barry Lyndon geliyor, on sekizinci yüzyıl. Bu sefer çok farklı bir estetik var.
Thackeray uyarlaması, fırsatçı bir adamın yükselişi ve düşüşü. Filmin görselliği inanılmaz. Kubrick, özel NASA lensleri kullanarak sadece mum ışığıyla gece sahneleri çekmeyi başarıyor.
O sahneler gerçekten birer tablo gibi, dönemin atmosferini müthiş yansıtıyor ama o incelikli görüntünün altında yine bir şiddet teması var.
Evet, soyluluğun o yapmacık nezaketinin arkasındaki vahşeti de gösteriyor. Görüntü, kostüm, sanat yönetimi, müzik dallarında Oscar'ları topladı zaten.
Ardından The Shining, Pırıltı. Stephen King uyarlaması ama King pek beğenmemiş galiba filmi.
Evet, King romanın ruhundan uzaklaştırıldığını düşünmüş ama film kendi başına bir korku klasiği oldu. Jack Nicholson'ın o delirme süreci.
Otelin kendisi de bir karakter gibi. O koridorlar, o halılar, o tekinsizlik, Kubrick'in Steadicam kullanımı da çok meşhurdur bu filmde.
Aynen, uzun kaydırmalar, simetrik kadrajlar, çok yoğun bir karabasan atmosferi yaratıyor. Parapsikolojiye de göndermeler var tabii.
Sonra Full Metal Jacket, tekrar savaş temasına dönüyor ama Paths of Glory'den farklı bir yerden yaklaşıyor sanki.
Evet, bu sefer Vietnam Savaşı. Film iki bölümden oluşuyor. İlk bölüm o acımasız eğitim süreci, ikinci bölüm ise savaşın kendisi.
Eğitim bölümü belki de savaştan daha korkunç. İnsanların nasıl birer ölüm makinasına dönüştürüldüğünü gösteriyor.
Kesinlikle. Film, gerçekçi bir savaş filminden çok savaş ve militarizm üzerine felsefi bir deneme gibi. Ölüm her an hissediliyor, savaşın anlamsızlığı, bireyin o çarklar içinde nasıl kaybolduğu. Çok güçlü bir film yine.
Ve son filmi ölümünden hemen önce tamamladığı Eyes Wide Shut. Gözü tamamen kapalı.
Arthur Schnitzler uyarlaması, Tom Cruise ve Nicole Kidman'ın oynadığı zengin bir çiftin cinsel fantazyaları, evlilik, kıskançlık üzerine kurulu bir film.
Çok tekinsiz, rüya gibi bir atmosferi var onun da. Freudian göndermelerle dolu.
Kubrick yine cinsellik, arzu, bastırılmışlık gibi temaları kendi üslubuyla ele alıyor.
Özetle Kubrick az sayıda ama her biri olay yaratan filmleriyle edebiyat uyarlamalarını kendi özgün bakış açısıyla yorumlayarak teknik ustalığı ve felsefi derinliğiyle yirminci yüzyılın en önemli yönetmenlerinden biri oldu. Her filminde farklı bir türe meydan okudu ve o türü yeniden tanımladı adeta.
Gerçekten öyle. Şimdi de istersen Robert Altman'a geçelim. Onun dünyası çok daha farklı, değil mi?
Hem de nasıl? Altman'ın başlangıcı da ilginç. Matematik eğitimi almış, savaş pilotluğu yapmış, sonra televizyonda uzun yıllar çalışmış. Bonanza, Alfred Hitchcock Sunar gibi diziler çekmiş.
O televizyon deneyimi önemli sanırım onun tarzının oluşmasında.
Bence de hızlı çalışmaya, farklı türlere adapte olmaya alışkın, belki de o daha rahat, doğaçlamaya açık tarzı biraz da oradan geliyor. İlk kurmaca filmleri var ama asıl sinemaya geçişi biraz daha geç oluyor.
That Cold Day in the Park filmi varmış bin dokuz yüz altmış dokuzda. Sonraki tarzının ipuçlarını taşıdığı söyleniyor.
Ama onu yetmişlerin en önemli Amerikan yönetmenlerinden biri yapan film kesinlikle MASH, yani Cephede Eğlence, bin dokuz yüz yetmiş.
Kore Savaşı'nda geçiyor ama herkes biliyor ki asıl hedef Vietnam. Tıpkı Kubrick'in Doktor Strangelove'u gibi, bu da bir savaş karşıtı film ama üslup bambaşka.
Aynen öyle. Kubrick'e daha grotesk, daha hesaplı bir kara mizah vardı. Altman'da ise daha kaotik, daha anarşik, daha şey, gerçekçi bir karmaşa var. Cephe gerisindeki bir sahra hastanesindeki cerrahların yarattığı o kaos.
Donald Sutherland ve Elliot Gould harikaydı o filmde.
Unutulmazlar. Ve Altman'ın imzası haline gelecek birçok özellik o filmde belirginleşiyor. O meşhur üst üste binen diyaloglar.
Evet, gerçek hayattaki gibi herkes aynı anda konuşuyor neredeyse.
Aynen. Teleobjektif kullanımı, oyuncu doğaçlamaları, dar mekanlara çok sayıda oyuncu sığdırma, hepsi MASH'te var. Ve film, Vietnam karşıtlığının yükseldiği bir dönemde kahramanlık, vatanseverlik gibi değerleri fena halde tiye alıyor.
Büyük sükse yapmıştı o zaman. Cannes'te Altın Palmiye aldı, Oscar aldı.
Evet, Altman bir anda çok önemli bir yönetmen haline geldi. Sonrasında da üretkenliği devam etti. Brewster McCloud diye fantastik bir film çekti. Kanat takıp uçmak isteyen bir genci anlatıyor.
Sonra McCabe and Missus Miller. O da çok ilginç bir western.
Kesinlikle. Warren Beatty ve Julie Christie oynuyor. Karlı, çamurlu bir atmosfer, bildiğimiz güneşli kahraman kovboylu westernlerden çok farklı. Daha melankolik, daha gerçekçi. Western mitini yıkıyor adeta.
Raymond Chandler uyarlaması The Long Goodbye, Uzun Veda'da var. O da polisiye türünü epey değiştiriyor.
Evet, klasik dedektif Philip Marlowe'u alıp yetmişlerin Los Angeles'ına bırakıyor ve karakter adeta döneme yabancı kalıyor. Altman türlerle oynamayı seviyor. Thieves Like Us var, California Split var, kumar üzerine.
Ama sanırım en önemli işlerinden biri Nashville, bin dokuz yüz yetmiş beş.
Evet, Nashville bir başyapıt bence. Country müziğin merkezi Nashville'da geçiyor. Ama sadece müzik dünyasını değil, Amerikan toplumunun kendisini, mitlerini, politikasını anlatıyor.
Tam yirmi dört ana karakter varmış filmde. İnanılmaz bir kalabalık.
Ve Altman o kalabalığı, o iç içe geçen hikayeleri müthiş bir ustalıkla yönetiyor. Beş günlük bir müzik festivali fonunda yükselen bir sağ siyasetçinin başkanlık kampanyası, country yıldızları, olmak isteyenler, gazeteciler, sıradan insanlar ve ortada bir suikast girişimi.
Kennedy suikastının travması hala tazeyken çekilmiş bir film. O siyaset, müzik, şiddet iç içeliği çok çarpıcı.
Şizoid bir Amerikan portresi çiziyor adeta. Eğlencenin hemen ardından şiddet geliyor ama eğlence devam ediyor. Müzikle politika tamamen iç içe geçmiş, Altman'ın o çoklu anlatı yapısı burada zirveye ulaşıyor.
Sonrasında Buffalo Bill and the Indians'la yine western mitini eleştiriyor ama pek ilgi görmemiş galiba. Three Women'la kadın dünyasına odaklanıyor. A Wedding'de yine kalabalık bir kadroyla bir düğün üzerinden ilişkileri inceliyor.
Evet, farklı türler denemeye devam ediyor. Bilim kurgu, Quintet, komedi, A Perfect Couple, hatta çizgi roman uyarlaması Popeye, Temel Reis bile çekiyor.
Popeye çok ilginç bir deneme aslında. Robin Williams oynuyordu.
Sonrasında biraz daha tiyatrovari filmlere yöneliyor sanki. Oyuncu performanslarının öne çıktığı işler, Come Back the Five and Dime, Jimmy Dean, Jimmy Dean gibi. Streamers var, tek mekanda geçen gergin bir film.
Sam Shepard'ın yazdığı ve oynadığı Fool for Love, Aşk Delisi de bu dönemden.
Evet, o da bir çiftin bunalımlı ilişkisini anlatıyor. Sonra Vincent and Theo var, Van Gogh ve kardeşini anlatan, sanatçının sömürülmesini, anlaşılmamasını konu alıyor.
doksanlarda ise tekrar büyük ensemble filmlere dönüyor gibi. The Player, Short Cuts, Pret-a-Porter, bir üçleme gibi de görülebilir bunlar.
Kesinlikle. Üçü de çağdaş topluma, farklı sektörlere eleştirel bir bakış getiriyor. The Player, oyuncu, Hollywood'un iç yüzünü anlatıyor.
Çok eğlenceli ama bir o kadar da acımasız bir filmdi o. Tim Robbins harikaydı. O stüdyo yöneticisinin hikayesi üzerinden bütün sistemi, entrikaları, başarı formüllerini, şiddet, gerilim, seks, mutlu son tiye alıyor.
Filmde elliye yakın ünlü oyuncu kendini oynuyor. O da ayrı bir ironi. Başındaki o meşhur kesintisiz plan sekans da unutulmaz. Yaklaşık yedi sekiz dakika sürüyor. Teknik bir gövde gösterisi adeta.
Cannes'de en iyi yönetmen ödülünü almıştı bu filmle.
Evet, sonra Short Cuts, sosyeteden insan manzaraları geldi.
Raymond Carver öykülerinden yola çıkarak Los Angeles'ta yaşayan yirmi iki karakterin hayatına odaklanıyor.
Nashville'i andıran bir yapısı var onun da. O modern hayattaki kopukluk, yalnızlık, iletişimsizlik çok etkileyiciydi.
Gelişmiş toplumdaki insanların nasıl nesneleştiğini, hayatın ne kadar pamuk ipliğine bağlı olduğunu anlatıyor. Başındaki o böcek ilaçlama sahnesi ve sondaki deprem bu kırılganlığı vurguluyor. Venedik'te Altın Aslan kazandı bu filmle de.
Prêt-à-Porter ise moda dünyasına benzer bir bakış açısıyla yaklaşıyor. Yine kalabalık kadro, yine hiciv.
Evet. Sonrasında da üretmeye devam etti. Kansas City, Gingerbread Man, Cookie's Fortune, Doctor T and the Women.
Gosford Park da çok beğenilmişti son dönem işlerinden.
Evet, bin dokuz yüz otuzlar İngiltere'sinde bir malikanede geçen Agatha Christie tarzı bir cinayet öyküsü ama arka planda yine aristokrasi eleştirisi, sınıf çatışmaları var. Çok katmanlı, zekice bir filmdi. The Company ile de bale dünyasına girdi.
Altman'ı özetlersek, Hollywood kalıplarını kıran, düz öykü anlatmaktan kaçınan, Amerikan toplumunun bunalımlarını metaforlarla, kalabalık kadrolarla, özellikle kadın karakterlere de yer vererek anlatan, mizahla gerçekliği harmanlayan çok özgün bir yönetmen.
Aynen öyle. Her zaman aynı çizgide olmasa da Amerikan sinemasının en yaratıcı, en bağımsız seslerinden biriydi kesinlikle.
Peki bu iki devi, Kubrick ve Altman'ı yan yana koyduğumuzda, biri mutlak kontrol peşinde, diğeri kontrollü bir kaos yaratıyor sanki. Ne dersin?
Çok güzel bir özet. Kubrick'in o kusursuzluk arayışı, her detayı hesaplaması, felsefi derinliği var. Altman ise daha gevşek, doğaçlamaya açık, hayatın içinden toplumsal hicve dayalı bir sinema yapıyor. Ama ikisi de kendi yöntemleriyle Hollywood normlarına meydan okudular.
Peki, bu yönetmenler bugün bizim için neden hala önemli? Yani onların iktidar, toplum, medya, insan doğası üzerine söyledikleri hala geçerli mi?
Bence fazlasıyla geçerli. Kubrick'in sistem eleştirileri, teknolojinin getirdiği tehlikeler üzerine düşündürdükleri, Altman'ın o toplumsal mozaikleri, bireylerin o karmaşa içindeki varoluş çabaları, bunlar bugün de yaşadığımız şeyler. Ayrıca sinemaya getirdikleri yenilikler, anlatım biçimleri sayısız yönetmeni etkiledi.
Kubrick daha çok bireyin sistemler tarafından nasıl kapana kısıldığını gösteriyor gibi. Ordu, teknoloji, toplum.
Evet, Altman ise daha çok o kusurlu toplumsal manzaralar içinde yolunu bulmaya çalışan kalabalıkları resmediyor. Daha insani bir yerden bakıyor belki de ama o da eleştirel.
Peki, sana bir soru o zaman. Günümüz dünyasını, bu karmaşayı, bireysel sıkışmışlıkları, toplumsal çalkantıları düşününce sana hangi yönetmenin bakış açısı daha yakın geliyor? Kubrick'in o soğuk, analitik ama derin bakışı mı, yoksa Altman'ın o kalabalık, kaotik ama bir o kadar da canlı ve hicivsel dünyası mı?
Zor soru. Belki de ikisine de ihtiyacımız var. Yani hem o büyük yapıları, sistemleri sorgulayan Kubrick'in mesafeli bakışına, hem de o sistemlerin içindeki insanların gündelik hayatına, çelişkilerine odaklanan Altman'ın daha sıcak ama iğneleyici merceğine. İkisi de farklı ama gerekli eleştirel araç sunuyor bize. Ne dersin?
Çok doğru. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.